Öncelikle bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.
Ben de teşekkür ediyorum.
Ee, bir Mart Muhasebeciler Günü ve haftası, haftaya yayılmış sanırım.
Evet. Evet.
Kutlama mıdır, nedir bir Mart e, Muhasebeciler Günü? Bir onun e, özetini alırsak.
Evet. Ee, öncelikle ben de size teşekkür ediyorum. Ee, bu fırsatı bize verdiğiniz için, zahmet edip buraya kadar geldiğiniz için. Ee, siz de bir mali müşavir meslektaşımız olarak bize katkılarınız var. O katkılarınızdan dolayı da e, ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, bir yedi Mart arası muhasebecilik e, haftası bir Mart Muhasebeciler Günü olarak e, kutlanıyor. Tabii e, muhasebecilerin günü aslında bir haftaya sıkıştırılamayacak kadar e, geniş. E, bizim e, mevzuatımızda ve e, vergi usul kanununda dönemsellik diye bir kavram vardır. E, muhasebeciler yılın bütününde, e, işte babalar günü, anneler günü nasıl oluyorsa, e, muhasebeciler günü de yılın bütününde kutlanması gereken bir gün. Ee, ama böyle bir e, karar alınmış ve bir Mart ve yedi Mart arası Muhasebeciler Günü olarak kutlanılmaya çalışılıyor. Bizler de tabii bugün de ziyaretler yapıyoruz. Ee, meslektaşlarımız sağ olsun bizleri ziyaret ediyor. Biz onlara mesajlar gönderiyoruz gününü kutla, günlerini kutlamak için. E, mali müşavirlere öncelikle ben şunu buradan şunu ifade edeyim vermiş olduğunuz fırsat vesilesiyle. E, mükelleflerimize de buradan duyuralım, mali müşavir meslektaşlarımıza da duyuralım. E, gerçekten fedakarca, cefakarca ülke ekonomisine katkı sunmak için, değer katmak için, e, hazineye e, değer katmak için, yardımcı olmak için bütün bildirimleri, beyannameleri, mali tabloları güvenilir bir şekilde, sağlıklı bir şekilde iletmek için e, yılın bütününde fedakarca çalışıyorlar ve gerçekten bu çalışma esnasında çoluğundan, çocuğundan, eşinden, ailesinden, akrabalarından fedakarlık yaparak bu çalışmayı yapıyorlar. Ee, inanın karşılıksız desek yeridir. Yani çünkü yapılan hizmetin karşılığında e, aldığımız ücretler, talep ettiğimiz ücretler e, yeterli olmadığı bütün meslek camiamız tarafından biliniyor. Aslında mükelleflerimiz tarafından da e, biliniyor. E, ve bu vesileyle bir hizmet e, üretiyoruz, üretmeye çalışıyoruz bütün zorluklara rağmen. E, ben bu vesileyle tekrar e, muhasebeci, mali müşavir meslektaşlarımın, stajyerlerimin e, Muhasebeciler Günü'nü kutluyorum.
Peki başkanım, bu daha çok bir kutlama mı oluyor? Şimdi e, buradan pandemi sürecine gelmek istiyorum. Salgın sürecinde iki, bir buçuk sene olacak neredeyse.
Evet. Evet.
E, bu, bu süreçte e, Odanın durumu, meslektaşların durumu, mali müşavir ve muhasebecilerin durumu doğal olarak mükelleflerle alakalı.
Evet.
Bunu bir değerlendirir misiniz? Yani bu bir kutlamadan ziyade daha çok bir sorun yumağına dönüştü gibi e, algılıyorum ben.
Aslında az önce de ifade ettiğim gibi siz de meslektaş olarak yakından e, takip ediyorsunuz. iki bin yirmi yılının on beş Mart'ıydı sanırım. Salgınla tanıştık.
Evet, evet,
Aslında iki bin on dokuzun sonlarına doğru dünyada belirtileri, emareleri çıkmıştı.
evet.
E, ben bugün hatırlıyorum, e, Sağlık Bakanımızın maalesef bir vaka Türkiye'ye girdi dediği ve o yüz ifadesini de hatırlıyorum. E, ne kadar endişeli ve ne olacağını belirsiz, çünkü olaylardan, konulardan ve sonuçlarından, e, en azından fikri olan bir kişi olarak belirsiz bir sürece girdiğimizi açıklamıştı. E, bizler tabii bir mali müşavir olarak ve vatandaş olarak bundan sonraki süreç içerisinde neler yaşayacağız, ne göreceğiz, nasıl bir şeyle karşı karşıyayız, tehlikeyle, onu bilmiyorduk. E, maalesef çok acı tecrübeler edindik bu süreç içerisinde. E, vatandaşlarımızı kaybettik. Çok hastalanan, e, meslektaşlarımız ve vatandaşlar oldu ki hala, e, olmaya devam ediyor. Ben de şahsım olarak hastalandım. E, Covid on dokuz hastalığına yakalandım. Çok zor bir süreç. Buradan bu arada bir parantez içerisinde, e, herkesin, e, çok dikkatli olması uyarısında bulunuyorum. Çünkü, e, inanın başka bir şeye benzemiyor yani. Çok farklı bir hastalık. O virüs vücuttaki, e, sağlıksız yerleri bulup oradan sizi, e, yakalıyor. E, dolayısıyla bu süreç içerisinde hem sağlık olarak hem psikolojik olarak hem, e, ekonomik ve sosyal olarak çok büyük bir yıpranma içerisine girdik. E, ülke olarak, hem meslek olarak hem ülke olarak. E, dünya da tabii nasibini aldı bu salgından. Ee, söylediğiniz gibi mükelleflerin tabii birinci derece etkilendiler mükelleflerimiz ve dolayısıyla biz de meslektaş olarak, meslek mensubu olarak ve yönetici olarak çok fazlaca etkilendik salgından. Nasıl etkilendik? Ee, öncelikle tabii yirmi iki Mart sanırım İçişleri Bakanlığımızın bir genelgesi oldu. O genelgeye istinaden kapanan iş, iş yerlerimiz oldu, işverenlerimiz oldu. Kısıtlanan vatandaşlarımız oldu. İş yerleri kapanmasa bile vatandaşlar kısıtlandığı için, e, ticarette kısıtlamalara gidildi. Dolayısıyla, e, ülke dünyada olduğu gibi bir ekonomik ve finansal sıkıntıya sürüklendi. E, bununla alakalı mali müşavirler maalesef kısıtlandı, ticaret kısıtlandı, e, işletmeler kapandı ama mali müşavirlerin işi hiçbir zaman bitmedi. Tam tersi, o ayda yine o ay içerisinde bir mücbir sebep tebliği yayınlandı. O tebliğe istinaden Bizler daha yoğun bir çalışmanın içerisine girdik. Ee, kısa çalışma e, ödenekleri gündeme geldi. Nakdi ücretler gündeme geldi. Bu e, tabii bu teşvikler ve yardımların hepsi, Trabzon'daki mükellef sayımız kırk bin civarında mükellefimiz var. E, o üç yüz altmış büromuz var. Bağımlı çalışan meslektaşlarımız var iki yüz civarında. Hepimiz inanın az önce ifade ettiğim e, fedakarlığın iki katı e, fedakarlığında bir amme hizmeti gibi, bir askerlik hizmeti gibi ki e, karşılığının hala geri dönmediği birçok mükellefimize e, maksimum seviyede hizmet vermeye çalıştık. Geceleri çalıştık.
Ya iki kat yoruldunuz diyebilir miyiz?
Kesinlikle e, iki kat yorulduk. Neden? Çünkü işçilere verilen destekler bile mali müşavir bürolarından e, hazırlandı, gönderildi. E, bu süreç içerisinde devletimizin aldığı bir takım e, önlemler vardı. O önlemlerde kamu dairelerinin çalışma süreleri bile kısıtlanmasına rağmen bizim meslektaşlarımıza genelgede muafiyet getirildi ve biz çalışmaya devam ettik. E, yirmi dört saat yedi yirmi dört diyebiliriz. Yani e, ilk hafta biz de uyarılarımızı yaptık. Eve kapanalım dedik ki beklentimiz işte o hafta içerisinde salgının zayıflayacağı ve normale döneceğimizdi ama o hafta ve aradan bir yıl geçti.
Evet.
E, maalesef salgın normale dönmedi. Evlerimizden çalıştık. E, bürolarımıza gittik. Meslektaşlarımız hastalandı, vefat eden Covid on dokuzdan rahmet diliyorum buradan kendilerine.
Evet. Evet.
E, vefat eden meslektaşlarımız oldu. Hastalanan meslektaşlarımız oldu ama yine e, bırakmadık. Yine çalışmaya devam ettik. O süreç içerisinde ertelenen beyannamelerimiz oldu. Mükelleflerin tabii ki sorumluluklarını bizzat biz bürolarımızda yürütüyoruz. E, o beyannamelerin takibi karmaşık bir hale geldi. E, o sorunları yönetim olarak, yönetici olarak üyelerimizi e, en kısa sürede bilgilendirmeye çalıştık. İnanın çok yoğun bir dönem yaşadık. Ben e, iki bin on dokuz yılında göreve geldim e, ve maalesef pandemiyle birlikte yedi sekiz ay sonra e, neredeyse tanışmış olduk. E, pandemiden sonra çok aşırı bir yoğun e, efor sarf etmek zorunda kaldık. Çok yoğun mevzuat değişiklikleri oldu.
Evet, evet.
E, devlet teşvikleri oldu. Bu teşviklere e, tabii bu mevzuata biz zaten pandemiden önce de yine bu değişiklikler söz konusuydu. Yoğun değişiklikler. Türkiye e, gerçekten mevzuat anlamında herhalde dünyada ilk sıralarda yer alır diye düşünüyorum. Yenilikçi bir yapıya sahibiz. E, genç, dinamik de bir yapıya sahibiz. Meslektaşlarımız değişen mevzuatı öğrenip içselleştirip mükellefe aktarmak zorunda e, kalıyorlar ve burada tabii yönetim olarak, oda olarak bize çok büyük bir görev düşüyor.
E, TÜRMOB da e, bu noktada gerçekten mevzuatsal anlamda çok büyük katkıları oldu. Onlara da buradan ben teşekkür ediyorum. Biz de oda yönetimi olarak bu değişen mevzuatları üyelerimize aktardık. E, tabii çok yoğun bir dönem, çok e, kısa sürede görülmesi gereken işler var. Bu iş ve işlemleri görürken bir panik havası oluştuğu zamanlar da oldu. E, onu gidermeye çalıştık. E, meslektaşlarımızı rahatlatmaya çalıştık. E, tabii ki hem sağlık e, endişesi içerisindeyiz, hem ekonomik ve sosyal sıkıntılarımız da baş göstermeye başladı. E, ve e, az önce de ifade ettiğiniz gibi devlet teşvikleri, yardımları geldi bu süreç içerisinde. E, o dönemlerde e, tabii gelişmiş olan ülkelerin biraz daha e, vatandaşları e, rahattı bu konuda. E, bizler gelişmekte olan bir ülke olduğumuz için biraz daha e, sıkıntılar yaşadık ama devletimize, devlet yöneticilerimize buradan teşekkür ediyoruz. Onlar da devletin bütün imkanlarını esnaf için, tüccar için, sanayici için kullanmaya çalıştılar. Ee, tabii ki yeterli oldu mu? Yeterli olmadı. Onlar da kendileri bunu görüyor. Ama ülkede ve dünyada gerçekten olağanüstü bir durum hakim. Hala hakim. İşte aşılar gündeme geldi. O aşıların kullanımı, işte antikor üretiyor mu, koruyuculukları ne kadar, onu hala tartışmaya çalışıyorlar. Hala insanların kafasında aşı acaba etkili mi ya da yan etkisi olur mu olmaz mı diye endişeler, düşünceler var. Bütün bunları inşallah en kısa sürede ben aşmayı umut ediyorum. Hem ben burada bir oda yöneticisi olarak yaşadığım zorluklara bakıyorum. Devlet yöneticilerinin çok daha fazla zorluklar yaşadığını ve özellikle esnafımızın, tüccarımızın çok büyük zorluklar içerisinde olduğunu düşünüyorum.
Peki Trabzon e, ölçeğine baktığımız zaman e, siz e, e, paranın başındaki e, insanlar olarak e, parayı e, yöneten ve devlete e, payını vere, veren, o hesaplamaları yapan e, kişiler olarak, meslek grubu olarak Trabzon e, ölçeğinde durum nasıl bu pandemi sürecinde esnafın?
Evet. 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 Şimdi öncelikle şunu ifade edeyim. Ee, dediğiniz gibi parayı yönetmeye çalışıyoruz. Ee, her ne kadar kayıt dışının yüzde kırklarda olduğu bir ülkede e, mali müşavirlik, muhasebecilik hizmeti vermeye çalışsak da e, tabii bankalarda dönen işletmelerin hem finansal e, yatırımlarını finanse ettikleri hem işletme sermayelerini e, kullanmaya çalıştıkları e, paralar bizim e, elimizden, önümüzden geçiyor. Bunları görüyoruz.
Tabii burada pandemiden önce de Türkiye'de ve e, ilimizde maalesef işletmelerin finansal yapıları öz sermaye ağırlıklı olmadığı için, e, daha çok yabancı kaynaklardan oluştuğu için ve aslında daha da kötüsü kısa vadeli yabancı kaynaklardan oluştuğu için işletmeler iki bin on sekiz yılından itibaren bir darboğaza girmeye başlamıştı. E, tabii onun üzerine pandemide gelince bu finansman, e, sıkıntısı daha da arttı. İşletmeler az önce de ifade ettiğim gibi kapanınca bizim de tabii birçok mükellefimiz aynı noktada şu anda. Ee, özellikle turizm sektörü, yeme içme sektörü, eğitim sektörü ve, e, tabii buna bağlı olarak yan sektörler de var. E, bunun içerisinde etkilenen çok fazla etkilenmiş durumda. E, salgın uzadıkça da bu etki gerçekten daha da kendini hissettiriyor ve işletmeler kapanma noktasına doğru geliyor. Şu kültürümüz maalesef, e, geçmişte de oluşmamıştı. E, biliyorsunuz yedek akçelerimiz var, bizim tasarruflarımız var. Devletimiz aslında geçmiş dönemde birçok konuda, e, önleme noktasında yasaları da çıkardı, tasarruf noktasında ama, e, maalesef biz bunu yapamıyoruz. Yani bir kültür haline ne bir vatandaş olarak getirebildik, ne bir işletme yöneticisi olarak, tabii ki bütün işletmelerimizden bahsetmiyoruz ama, e, bunu bir kültür haline getiremedik. Bu çok önemli bir, e, kültürdür aslında. İşte, e, vatandaş bir birey olarak bile beş lira kazanıyorsanız bir lirasını kenara koyacaksınız ki yarın, e, başınıza ne geleceği belli olmaz. Bu işletmeler için olmazsa olmazdır aslında yedek akçeler. E, ama maalesef biz bu salgına her zaman olduğu gibi hazırlıksız yakalandık ve işletmeler de bu salgından, e, gerçekten çok önemli ölçüde etkilendiler. E, İnşallah daha sürmez diyoruz. Yani gerçekten şu anda, e,
Biz kırmızıyız şu anda. Bizi biz
işte, e, Cumhurbaşkanımızın geçen akşam açıkladığı, e, işte mavi, sarı, kırmızı, kahverengi kategoride biz nasıl oluyor da kırmızı oluyoruz onu da anlayamadık ama, e, biz herhalde her şeyde birinci olmaya <laughs> alıştık.
turuncu.
E, İnşallah o kırmızı kategoriden en kısa zamanda çıkarız. Çünkü, e, kırmızı alarmı veriyoruz. Yani esnafımız ve tüccarımız, e, finansal olarak kırmızı alarm vermeye başladı. İnşallah sarıya, herhalde sarıydı, e, az, e, riskli iller ya da maviye, tabii, e, umudumuz o maviye dönüşmesi, e, en kısa sürede bu Kırmızı riskli iller arasından bizim ve bütün illerin çıkması.
Evet, maviye. Peki başkanım, şimdi bir süreç geçirdik. Yedek akçesiz yakalandık dediniz. Bu süreç sonunda bir öngörülerinizi almak istiyorum sonrası için, toparlanma olması konusunda.
Evet.
Bir de bu bize bir ders oldu mu sizce? Bundan bir şey çıkardık mı esnaf olarak veya vatandaş olarak?
Şimdi çok güzel bir soru gerçekten. Yani bizi e, fotoğraflayan, bizi resimleyen bir soru. Aslında e, bundan önceki birçok krizde, finansal krizde ve ekonomik krizlerde olduğu gibi e, görünen o ki biz maalesef bir ders e, çıkarmamıştık. Biz e, ticaret odasıyla görüşmemizde, esnaf odalarıyla görüşmemizde hep şunu söylüyoruz. Mali müşavirler işletmelerin eli ayağı gözüdür. Mali müşavirler işletmelerin danışmanıdır. Mali müşavirler işletmelerin her şeyidir. Mali müşavirlerle birlikte hem vergisel e, süreci yürütmeniz gerekiyor hem de aslında biraz da finansal sürecin içerisine mali müşavirlerin girmesi gerekiyor.
Evet.
Tabii bugüne kadar bunu yapabildik mi? Maalesef yapamadık. Bunu yapamamamızın sebepleri e, tabii Trabzon'da genelde aile şirketleriyle biz çalışmak durumunda kalıyoruz ve şirketlerimiz kurumsal yapıları çok zayıf, finansal yapıları çok zayıf, işletme sermayelerinde sıkıntılar var. E, ders aldık mı diye sordunuz. İnşallah ders almışızdır ama bundan sonraki süreçte bizi çok zorlu bir süreç bekliyor. Nedir o zorlu süreç? Gerçekten bu finansal sıkıntıların yaşadığı süreci, yani bir yıl olarak bakarsak bir, bir yıl daha yansımaları takip edecek.
Evet.
Çünkü bir yığılan bir ödemeler dengesi var. E, işçilerini çıkarmayıp o işçileri, kalifiye olan işçilerini e, finanse etmeye çalışan işletmeler var. E, işletme giderlerini e, erteleyen birçok işletmeler var. Ve e, gerçekten e, işletme hayatını sürdürebilmesi için e, yatırım yapma ve işletme sermayesine ihtiyacı olan birçok işletmemiz var. E, İnşallah tabii devletimiz bu noktada da eğer bu süreç içerisinde destek olmazsa sıkıntı olur. Ben olacağını düşünüyorum. Bizim de kendi hem mükelleflerimizden hem de ilişkili olduğumuz kişilerden aldığımız bilgi bir desteğin daha e, gündeme gelmesi zorunluluğu noktasında. E, bu desteğin faizlerinin de çok böyle yüksek olmadan e, biraz böyle devletimiz tarafından inşallah e, karşılanarak işletmelerin finansal açıdan desteklenmesi gerektiği aşikar ortada. E, böyle bir destek piyasada bekleniyor. Bütün camiada, bütün taraflarda bekleniyor.
E, ders konusunda da bizim çalışmalarımız da var aslında az önce ifade ettiğimiz gibi. E, bu finansal olaylarda ya da yatırımlarda ya da işletme sermayesinin tespitinde bütün bu süreçlerde mali müşavirlerle birlikte e, kararlar alınması gerektiğini biz düşünüyoruz.
Onu hala oturtamadık galiba. O gelenek haline getiremedik biz onu.
Maalesef yani onu bir gelenek haline getiremedik. Zaten e, şimdi Türkiye e, ihracata dayalı bir büyüme modeli var şu anda Türkiye'de. Yatırımlar var, teşvikler var. Üretim noktasında, teknoloji noktasında, stratejik noktalarda gerçekten birçok devletimizin teşvikleri var, yatırımları var ama e, daha çok e, son yıllarda ihracata dayalı bir büyüme modeli söz konusu. E, tabii son yıllarda işletmelerimiz gerçekten mali müşavir talebinde bulunuyor. Artık işletmeler şunun farkına vardılar. E, bir kurumsal yapısı yavaş yavaş oturan işletmelerde bir mali müşavire ihtiyaç var. E, ve o mali müşavirlerde aslında hem finansal anlamda hem insan kaynakları anlamında hem de mali müşavirlik ve muhasebe hizmeti, vergi mevzuatı anlamında işletmelere hizmet vermeye başladılar birçok işletmemize. Ama yeterli mi? Bu da yeterli değil. Ee, mesela yanlış hatırlamıyorsam beş bin civarında kurumlar vergisi mükellefi var Trabzon'da. Ee, on üç bin civarında da gelir vergisi mükellefi var. Bu kurumlar vergisi mükelleflerinin tabii ki birçoğu mali müşaviri tek başına kaldıracak e, nitelikte ve potansiyelde değil. Ama birçoğu da mali müşaviri kaldıracak potansiyelde. İnşallah bu e, kurumlar vergisi ve işletmelerin de bir kısmı daha çok mali müşavirle çalışırsa, daha çok mali müşavir arkadaşımızla çalışırsa ben bu finansal olaylardan daha az etkileneceğini de düşünüyorum. En azından öngörüsü, e, finansal süreçleri sağlıklı bir şekilde belirlenerek önüne koyulursa e, hem e, onlar da yapı olarak, finansal olarak e, ve bu süreci de daha rahat bir şekilde atlatır diye ben düşünüyorum.
Takip ediyorum. Evet.
Evet.
Ya e, teşekkür ediyoruz. E, biz, bizim sormakta eksik kaldığımız, sizin tamamlamak istediğiniz bir e, son sözünüz varsa alalım başkanım.
Ben öncelikle e, sözümün başında da ifade ettiğim gibi bugün de bizi ziyaret ettiğiniz, bu fırsatı bize verdiğiniz için öncelikle meslektaşımız olarak size e, teşekkür ediyorum. E, tabii biz meslektaşımıza ve mükelleflerimize sürekli e, söylemek istediğimiz şu. E, dün de yine bir radyo programına katıldım. Orada da şöyle bir soru gelmişti. E, aileye bir finan, muhasebe ve finans uzmanı olarak e, aile bireylerine e, bütçe konusunda nasıl tavsiyelerde bulunursunuz diye. Biz orada da ifade ettik. E, Bir kere kazanılmayan ya da hak edilmeyen ya da olmayan bir paranın hem bireyler hem vatandaşlar tarafından hem mükellefler tarafından harcanmaması gerekiyor. Ve mükelleflerimize özellikle şu tavsiyede bulunuyoruz. Kesinlikle devletimiz nasıl bütçe yapıyorsa birçok kurum, kurumsal yapıya oturmuş birçok kurum yıllık bütçelerini yaparlar, öngörülerini koyarlar, tahminlerini yaparlar ve o yılın bir fotoğrafını çekerler. Yani bunu artık mükelleflerimizin bir kültür haline getirme zorunluluğu vardır. Tabii ki bu bütçeyi yaparken olağanüstü olaylarla ilgili de bir rakam o bütçenin içerisine koymaları şarttır. İşte bu bütçeyi yaparken de kimden destek alacaklar? Tabii ki bizden destek alacaklar, mali müşavirlerden destek alacaklar. Bunu öneriyorum. Meslektaşlarıma da şunu öneriyorum buradan. Bu da çok önemli. E, tabii biz mali müşavirlik noktasına gitmeye çalışıyoruz. Muhasebecilikten mali müşavirlik. Çünkü dijital çağda inanın Türkiye dünyayı çok yakından takip ediyor dijital dönüşümle alakalı. Bizler de bunu buna muhatap olan en birincil kesimlerden birisiyiz. Dijital değişimlere çok ayak uyduralım, takip edelim. Bunları mükellefe aktarmakta gecikmeyelim ve mükelleflerin spesifik olarak olaylarını, iş süreçlerini yakından takip edelim. Bu bize belki zaman kaybettirecek ama müşteri sayımızı artırarak değil, daha kaliteli hizmet vererek mükelleflere yakından takip ederek hem kazancıma, kazancımızı artırırız hem de mükelleflere fayda oranını artırırız. Meslektaşlarıma da onu tavsiye ediyorum ve tekrar bir yedi Mart Muhasebe Haftası'nı kutluyorum. Muhasebeciler Günlerini kutluyorum ve bu süreç içerisinde hem salgın başladığı tarihten itibaren ve hala devam eden salgın pandemi sürecinde vermiş oldukları hizmetlerden dolayı kendilerine buradan tekrar teşekkür ediyorum ve tekrar günlerini ve haftalarını kutluyorum.
Teşekkür ederiz başkanım. Sağ olun.
Sağ olun.